Acil Sağlık Hizmetleri Başkanım, Halk Sağlığı Başkanım, Başkan Yardımcılarım, Gazeteciler Derneği'nin değerli başkanı ve saygıdeğer üyeleri, davetimize icabet ettiğiniz için kurumum ve şahsım adına sizlere teşekkürü borç biliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii kurumumuzla ilgili özellikle İl Sağlık Müdürlüğü bünyesinde yaptığımız çalışmalar 6 aylık veriler halinde sizlerle paylaşma sözünü vermiştik. Yaklaşık işte 9-10 ay önce yine başkanımızın isteğiyle bizler de ilk hizmetlerimizi ya da ilimizdeki sağlık durumunu sizlerle paylaşmak için bir araya gelmiştik. 6 ay aralarla düzenli olarak bunları sizlerle bedel aralarla paylaşacağız. Bu paylaşmamızdaki amaç açıkçası hem elimizdeki net durumu görelim hem de sizlerin gözünde sizlerin soracağı sorularla daha sağlıklı, daha net, daha düzenli bir sağlık hizmeti sunma amacımız var. Bu sözlerle sunumuma başlamak istiyorum. Buradaki veriler ilk 5 ay verilerimiz. 2021 yılı ile 2022 yılının ilk 5 ay verileri kıyaslamalı şekilde sizlerle paylaşacağız. Bildiğimiz üzere ilimizin nüfusu 450 bin 154 nüfus, kişiden oluşmakta. Buradaki veri olarak baktığımız zaman tabii ilimizdeki 65 yaş üstü yaş oranımız kişi sayımız %17'lerde. Bu da biraz daha yaşlı bir nüfusa, daha ileri yaş bir nüfusa sahip olduğumuzu gösteriyor. İlimizdeki sağlık hizmetini şu şekilde sunuyoruz biz. Merkez bünyesinde ve 3 tane güçlendirilmiş bölge olarak sunuyoruz. Merkez olarak Dereli, Doğankent, Espiye, Güce, Keşap, Tirebolu ve Yağlıdere hizmetli. Yine Bulancak ve Piraziz olarak 84 bin kişilik bir nüfus sayı hitap eden bir bölgemiz var. Yine Görele'de Görele, Eynesil, Çanakçı olarak 50 bin kişi. Yine Şebinkarahisar, Alucra, Çamoluk olarak da yine 35 bin kişiye hitap eden bir sağlık planlamamız var. Burada gördüğümüz üzere 65 yaş nüfus oranımız ilimiz genelinde %17.6 ama Türkiye ortalaması %9.7. Biraz sonra ortanca yaşta göreceğiz. Türkiye ortalaması %33.1 yaş ortalamamız. İlimizde bu oran %41. Bu da tabii özellikle yoğun bakım ihtiyacı olan daha ileri yaş, girişimsel işlemler gerektiren hasta şeyini artırıyor. Kırık gibi işte ileri yaşa bağlı kalça kırıkları, kemik kırıkları, beyine pıhtı atmalar gibi hastalıkların daha sık görülmesinin aslında esas nedeni. Sağlık kuruluşlarına baktığımız zaman Teyyaredüzü bölgesinde Ağız Diş Sağlığı Merkezimiz var. Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz var. Giresun Kadın Doğum ve Çocuk Eğitim Araştırma Hastanemiz var. İlhan Özdemir Devlet Hastanemiz var.
Merkez kısmında yine İl Sağlık Müdürlüğümüz, Özel Kent Hastanemiz, İl Ambulans Servisi Başhekimliğimiz ve Ali Menekşe Göğüs Hastalıkları Hastanemiz var. Yine Aksu bölgesinde ise sahil kısmında Özel Ada Hastanesi, biraz daha yukarı kısımda, güney kısımda da Giresun Eğitim Araştırma Hastanemiz hizmet vermekte. Sağlık insan gücümüze baktığımız zaman aslında çoğu hastanemizde PDC'ye yakın, PDC dediğimiz şey olması gereken kapasite. Burada tabii 97 kapasite üniversite dahil olmadan verilen bir kapasite. Bakanlık kapasitesi 142 toplamda, niye 97'den fazla diyeceksiniz. Burada üniversite hastanelerinin işte öğretim üyelerimizin, asistanlarımızın bu tarz şeye sayıya katkısı çok fazla. İlhan Özdemir Devlet Hastanemizde 48 hekim olması gerekirken 45 hekimimiz var. Çok az bir açığımız var. Yine Kadın Doğum Hastanemizde 31 tane hekim olması gerekiyor. 27 tane hekim ihtiyacımız var. Toplamda 229 tane uzman hekim kadromuz bulunmakta. Bizim aktif PDC'miz 3206. Normalde ilimizde toplam bulunması gereken merkezdeki hastanelerden bahsediyorum. 3206. Bizim kaç tane var? Bizde 3067 toplam kapasitemiz var. Burada özellikle ihtiyaç olduğumuz branş hekimlerde özellikle hekim ihtiyaçlarımız. Bunları zaten sizlerin hem sorularında hem de bizim sunumumuzda ileriki safhalarda göreceğiz. Hastane hizmetlerine baktığımız zaman 2021 ve 2022'nin ilk 5 ayı kıyaslamasına baktık. Burada yatak kapasitesini arttırdığımız Kadın Doğum Çocuk Hastanemiz var. 170-185 yatağa çıktık. Eğitim Araştırma ve İlhan Özdemir Devlet Hastanemizi ayırmıştık. 400 yatak ve 200 yatak olarak onlar 350 idi. 400 yatağa çıktık Eğitim Araştırma Hastanemizi. Biraz daha açıkçası hem İlhan Özdemir Devlet Hastanemizde yapısal iyileştirme yaptıktan sonra hem orada hem de Eğitim Araştırma Hastanemizde biraz daha kapasiteyi arttıracağız. Kadın doğum Ali Menekşe göğüs hastalıkları 120, yine fizik tedavide 89. Toplamda merkezimizde 994, yani 1000'e yakın bir yatak kapasitemiz var. Burada da yatak doluluk oranlarımız %65.8'lerde. Evet, klinisyen uzman sayımız özellikle 2021 yılında 159'du. 2022 ilk 5 ayında 158 kişi toplam 138 muayene odasında, poliklinik odasında hizmet vermekteyiz. İlk 2021 yılında merkez hastanelerimizde 1140 tane muayene yapmışız. Bu sayı 2022'nin ilk 5 ayında merkezde 604 bin, yani yaklaşık olarak 2022 sonunda bu rakam 1500'e kadar çıkacaktır. Neredeyse %20-25 oranında daha fazla hastaya hizmet vermekteyiz. İlimizde erişkin yoğun bakım Toplam 152 yatağımız var. Bu da nüfusa göre çok iyi bir oran. Yani normal bir Ordu, Trabzon ayarında toplam yatak kapasitemiz var ve hepsi üst düzey yataklar bunlar. Bunların 90 tanesi 3. düzey. Yani en üst düzey hastaya hizmet veren yoğun bakım yataklarımız. 47 tanesi 2. seviye, 15'i de 3. seviye olarak hizmet vermekte. Bunlarda özellikle Eğitim Araştırma Hastanemizde %90 doluluk oranımız var. İlhan Özdemir'de yine %67, Kadın Doğum Hastanemizde de %81 3. düzey erişkin yoğun bakım doluluk oranlarımız var. Bu da bir önceki slaytın biraz daha açık hali. Burada yeni doğan yoğun bakım olarak ilimizde Sağlık Bakanlığı'na bağlı sadece Kadın Doğum ve Çocuk Hastanemizde var. Orada da 32 yatak kapasitemiz var. Yatak doluluk oranlarımız özellikle 3. seviyedeki önemli olan ildeki hizmeti gösteren %63.5. Yani bu ne demek oluyor? Yaklaşık önümüzdeki 4-5 yıl süresince de bu yatak kapasitesi bize, ilimize yeterli düzeyde olacağını gösteriyor açıkçası bu slide. Toplam 979 artı 15 994 yatak kapasitemiz var. Yıllık muayene sayımız 1140, bunu söylemiştik. Bu 2021 verileri, 2022 yılındaki veriler ilk 5 aydaki 615 bin, dediğim gibi bu rakam 1 milyon 500 bine kadar çıkacak. Yani bir 400 bin daha fazla hasta bakmış olacağız sadece merkezde. Bunlar ilçeler dahil olduğunda 2,5 milyona yaklaşıyor. Doğum verilerine baktığımız zaman 2020 yılında 2024 doğum olmuş hastanemizde 1990, yine 2021 yılında 2022'nin ilk 5 ayında 821. Bu rakam tabi burada özellikle sizlerden de soru gelecektir. Özellikle kadın doğum branşında hekim azlığımız var. Bu da doğum oranlarını özellikle tabi biraz daha alt seviyelere çekiyor. Ama yine 2021 yılını geçeceğiz diye düşünüyoruz bu sayılarla. Ameliyat verilerine baktığımız zaman 2021 yılında 22.574 ameliyat yapılmış. Merkez hastanelerimizde Eğitim Araştırma İlhan Özdemir ve Devlet Kadın Doğum Hastanesi'nde 2022 yılının ilk 5 ayında 13.245 rakamına ulaşmışız. Bu da yine 26-27 bin, yani 5.000 6.000 daha fazla ameliyat sayısı demek oluyor 2022 yılında. Bunlar tabii sayılar olarak burada tüm ameliyatlar ABC grubu ameliyat sayıları. Diğerinde tüm ameliyat grupları var. Burada özellikle ameliyatlar var. 7400 sayısı. Bu tabii bu ameliyatlar yapılırken bunlar hani yüzeyel ameliyatlar mı yapılıyor? Daha basit ameliyatlar mı yapılıyor? Hayır. Bunu şöyle örnek verebiliriz. Hani beyin cerrahisinde artık ileri düzey tümör ameliyatları da yapılıyor. Özellikle beyin cerrahi kliniği iyi olduktan sonra birkaç destek gerek üniversite bazında gerek uzman bazında sayı artınca daha özellikle ameliyatlar yapılmaya başlandı. Lomber laminektomi beyin bel fıtığı dediğimiz Halk dilinde ameliyat. Ama bunlar daha çok tümörel ameliyatlar, daha özellikle cerrahi gerektiren ameliyatlar. Yine göz hastalıklarında işte keratoplastiler, vitreoretinal cerrahiler, retina cerrahileri, yine lens implantasyonları, yine vitrektomiler, bunlar üst düzey göz ameliyatları. Bunların daha üst düzeyleri yok. Yani ilimizde açıkçası göz açısından da il dışını gerektiren hasta sayımız 100 hastadan 4-5 tane kaldı. Genel cerrahide evet, burada da yine öğretim üyesi sıkıntımızın olduğu bir branş genel cerrahi, ama burası ile ilgili hem uzman açığını açısından iki tane fazladan uzman sağladık. Hem de üniversite bazında rektörümüzün Sayın Yılmaz Bey'in, Yılmaz Hocam'ın desteğiyle iki tane de öğretim üyesi aldık. Genel cerrahi bazında da artık evet tümör ameliyatları yapılıyor. Orada hocalarımız var. Ama nitelikli, özellikle daha erken zamana, özellikle MRS açısından ve ameliyat sayısı açısından daha nitelikli şeye Temmuz sonu, Ağustos sonu gibi ulaşacağımızı düşünüyorum. Ortopedi çok daha iyi bir kliniğimiz. Yani il dışını gerektiren hasta şeyi burada %1, %2 kadar çok iyi bir ekip var orada. Tümörel ameliyatlardan yine rekonstrüksiyonlara, işte vertebra ameliyatlarına kadar tüm ameliyatları yapılıyor. Kulak burun boğaz grubunda yine öyle. Özellikle rinoplastiler, burun ameliyatları, kulak ameliyatları, timpanoplastiler, bunlar da özellikle grupta. Yine kulak burun boğaz kliniğinin kazandırdığı, daha doğrusu hastanemizin kazandırdığı bir şey de özellikle BERA testi dediğimiz işitme testiydi. Bu hastalar daha önce il dışına gidiyordu. Yani ufak bir detaylı bir şey ama ufak bir dokunuşla açıkçası bu hastalar uzamış sarılığı olan, daha ciddi aşamalarda tanı konulması gereken hastalar artık kulak burun boğaz kliniğimizde BERA testlerini yaparak il dışına gitmesini engellemiş olduk. Kadın doğumda yine laparoskopik ameliyatlar, sezaryenler, miyomektomiler yapılıyor. Çocuk cerrahisinde de yine üst düzey ameliyatlar yapılıyor. Bunlar en sık olanlar. Yani klinikte en sık yapılan ameliyatlarımız özellikle ilk 5 ayda. Anjiyo hizmeti şöyle, 2021 yılında toplam 894 tane anjiyo yapılmış. 10 hekimle 2021'in 2022'nin ilk 5 ayında 11 hekimle 1400 anjiyo yapılmış. Şimdi bu sayıları biz tabii bakanlığımızla paylaşınca müthiş sayılar. Bunlar hani Samsun sayıları diyeyim. Hani büyükşehir sayıları, hani 1,5 nüfusu 1,5-2 milyon olan il sayıları. 1400 sayısı çok üst düzey bir sayı. Daha önce bu vakalar ne oluyordu? Evet, çevre illerimizde bu anjiyo hizmeti veriliyordu. Yani bu sayı aslında anjiyo gerektiren hasta sayısı yine 1400-1500'lerdeydi. Ama bu hastaların çoğu çevre illere ya da diğer şeylere gidiyordu, diğer hastanelerimize. Şu an güncel olarak 1400 sayısı, yani neredeyse 5 ayda 1,5-2 katı anjiyo yapılmış. Burada özellikle kardiyoloji kliniğimize sizlerin nezdinde, hocamın nezdinde teşekkür etmeyi borç biliyorum.
Evet, girişimsel işlemlerde bazı işlemlerde bekleme sürelerimiz var. Onları sizlerin sorularında da gelecektir. Özellikle endoskopi, gastroskopi gibi şeylerde. Tabii gastroenteroloji ihtiyacımız var. Bununla ilgili hekim kazandırmak için hem biz hem de üniversite bazında rektör hocam sağ olsun desteğini esirgemiyor. Yakın zamanda işte ikinci gastroenteroloğumuzu alınca buradaki bu bekleme süreleri, gün süreleri azalacaktır diye düşünüyorum. Burada özellikle MR'da, Giresun Eğitim Araştırma MR'da ve Kadın Doğum Çocuk Hastanesi'nde EEG'de, çocuk EEG'lerinde, yani şu epilepsi atağı geçen çocuklarda yaptığımız testlerde bekleme sürelerinde biraz uzamamız var. 7 gün süremiz var. Ama bunlarla ilgili ikinci MR ve ikinci tomografi sözümüzü aldık bakanlığımızdan. Kamu Hastane Birliği Başkanımız da burada, Muhammed Başkanımla. İkinci MR ve ikinci tomografiyi de inşallah 2022 yılında Eğitim Araştırma Hastanemize kazandırmış olacağız. EEG ile ilgili uzama süreleriyle ilgili hafta sonu da şeyi devreye aldık. Normalde hafta içinde EEG yapılırdı. Hafta sonunda artık başhekimimiz burada. Onu sizler de sorarsınız. Artık EEG'ler hafta sonunda o yoğunluğu açtığımız için bu oranlar da aşağı düşecektir. Diyalizle ilgili yakın zamanda SPA Devlet Hastanemizde 5 yataklı bir diyaliz hizmetini hizmete sunduk. Bu oran bizim özellikle buradaki Türkiye'deki standardı gösteren oran şudur: 3.6. Bu 3,5-4 arası ideal bir rakamdır. Bizde de diyaliz açısından hasta tedavi sürelerinde ya da hizmette bir sıkıntı olmayacak şekilde sayımız mevcut. Özellikle hizmetlerde burada tabii ki özellikle perinatal merkez, bir perinatolog ihtiyacından sonra tüm hazırlıklar tamam. Yine retinopati küçük yeni doğanlarda, küçük bebeklerde il dışına, bunlar ilk muayenelerini 4. haftada, yani bir aylıkken ilk muayenelerini il dışında oluyorlardı. Burada hekimimizi eğitime gönderdik. Tefrişat tamamlandıktan sonra yaklaşık bir ay içerisinde bu artık bu bebeklerimiz de il dışına gitmekten kurtulmuş olacaklar. Onkoloji merkezi ile ilgili Linac cihazımız evet ikinci el bir cihazdı. Çok pahalı. Özellikle büyükşehir, mesela Ordu'da yok bu. Ordu'da PET var. Bizde Linac var özellikle cerrahi olarak. Bunun 12 basamaklı bir hazırlama aşaması vardı. Cihazın sadece parçaları 8-10 trilyon kadar böyle bir bütçe ayırdık. Bunlar hepsi tamamlandı. Cihaz şu an çalışır durumda. Sadece zırhlama ile ilgili şeyini bitirdikten sonra, kurşunlama ile ilgili işlemi bitirdikten sonra aktif hizmete sunacağız. Cihaz tamamen çalışır durumda. Şu an sadece zırhlamasını bekliyoruz. Diş hastanemize baktığımız zaman diş hastanemizde başhekimimiz de burada İsmail Hocam. Pandemi döneminde tabii bizim aynı şeyde iki tane ünitimiz vardı aynı odada. O yüzden pandemi kuralları gereği aynı odada iki tane işlemi bir arada alamıyorduk. Ama artık hani güncel şeyi geçince, güncel Lemeler yapılınca o şeyi de aşmış olduk. Şimdi gerek randevu ile ilgili gerekse randevusuz hastalarda bir sıkıntımız yok. Toplam 56 bin hastamız müracaat etmiş. 16 bine 16.300'ü yani %30'u protez işlemi yapılmış. Bu da il nüfusuna göre çok iyi bir oran. Aktif 35 tane aktif çalışan, toplamda 37 tane hekimimiz var. Bununla ilgili özellikle bizim yatalak, engelli çocuklarımızın bir ailelerinin bir talebi vardı. İşte özellikle bu tarz hastalarımızın anestezi eşliğinde diş çekimi, protez ya da diğer işlemlerini yapabilir miyiz diye. Onunla ilgili de başhekimlerimiz hem İlhan Özdemir, Devlet Hastanesi hem de Dişe Hastanesi başhekimlerimiz ortak bir protokol yaptılar. Oradaki yine cihazı temin ettikten sonra yine yıl Ağustos sonuna doğru oradaki de bu tarz çocuklarımıza anestezi eşliğinde hizmeti vermiş olmayı umut ediyorum. Evde sağlıkta normalde planlanan bir yıllık hedef nüfus vardır. Bu binde 2 gibi bir oran vardır. Bizim normalde hedefimiz 1086 kişiye ulaşmaktı. Ama bizim aktif hasta sayımız 2856 2022 yılında. Ekip sayımızı yine 14'ten 18'e çıkardık. Normalde hasta ziyaret sıklığımız 2,5 civarlarında. Yani bir hastayı ayda 2,5 defa ziyaret ediyoruz manasına geliyor bu. Buraları geçiyorum. Bir diğer önemli rakam şu. Bir ildeki sağlık hizmet kalitesini gösteren ya da o ilin sağlık açısından kendine yetebilirliğini gösteren en önemli kriterlerinden biri de il dışında yapılan hasta sevkidir. Eğer bir hastanın şeyini, tüm tedavilerini ve ihtiyaçlarını il içerisinde çözebiliyorsanız sağlık açısından belirli bir kademe ilerlemişsiniz demek oluyor. Burada 2021 yılında toplam 1461 hasta il dışına sevk edilmiş ambulans ile. 2022 yılının ilk 5 ayında toplam sevk edilen hasta sayısı 243. Yani bu bir yıla vurduğunuz zaman yaklaşık 500-600 seviyelerine gelecek. Biz %150, %200 kadar özellikle il dışına giden hasta sayımızda ciddi oranda bir azalma oldu. Bu da demek oluyor ki bu hastalarımız artık ambulansla gitmiyorlar. Kendi içerimizde, kendi hastanelerimizde gerek yoğun bakımda, gerek ameliyat gerektiren, gerek anjiyo gerektiren, gerek kalp damar, ileri kalp damar cerrahisi gerektiren hastalarımız artık ilimizde bu hastalarımıza hizmet veriyoruz. Yani evet negatif işte randevu, hekim eksikliğini onları konuşuyoruz ama şimdi bu çok net bir kriter. Eskiden tabii ciddi hekim azlığımızdan, işte sağlık kurumu bundaki cihaz yetersizliklerimizden bu şeyleri konuşuyorduk. İşte Sivas'a sevk edilen hastalar, Şebinkarahisar'dan orada giden hastalar, yolda çektiği eziyetler, işte Samsun'a, Trabzon'a gece gündüz yapılan hasta transferleri, bunlar ciddi oranda azaldı. Ama hala var, var mı var. Bununla ilgili de gerek başhekimlerimiz, gerek başkanlarımız, gerek çalışmaları haftalık, her haftalık hatta günlük yapıyoruz.
Bunlar giden hastalar hangi illere gidiyor? Daha çok Trabzon'a tabii ki ama şöyle, Trabzon'un da şimdi bölgesel toplantılar yapıyoruz biz. Trabzon'un en fazla sevk yaptığı il Giresun. Ankara, İstanbul değil. Trabzon'da en fazla hasta sevk yaptığı il biziz. Bu gerek yoğun bakım gerekse diğer olmayan branşlarla ilgili tablolarda Trabzon 2021 yılında 446 hasta gitmiş, 2022'de 160. Burada tabii şeyler de dahil. Hani poliklinik hastaları da dahil. O yüzden oran biraz daha fazla. Ordu, çünkü kronik şey hastalarımız var, onkoloji hastalarımız var. Mesela hani Trabzon'da tedavi gören, onlar da biz ambulansla tetkikleri veya tedaviler için götürüyoruz. Onlar da bu rakamı biraz daha arttırıyor. Diğerleri ama kritik düzey hastalar. Gerçekten ilimizde yapamadığımız ve yoğun bakıma giden hasta grupları. İkinci Ordu 378 göndermişiz. Bu yıl içerisinde 108'e düşmüş. Burada da ciddi oranda azalmalar mevcut. Erzurum, Gümüşhane ve Sivas grubuna giden hastalarımız, siz de takdir edersiniz ki daha çok Çamoluk, Alucra ve Şebinkarahisar grubundaki hastanelerimiz. Çünkü acil bir travma oluyor. İşte mesafe konusunda her ne kadar hava durumu müsaade etse de biz helikopteri kullanıyoruz ama bunda işte kullanamadığımız zamanlarda en yakın merkez olarak Erzincan'ı ne yazık ki tercih etmek zorunda kalıyor. Ben güncel durumu söyleyeyim. Güncel durum, evet, vakalarda artışlarımız var. Özellikle hani ayaktan vaka sayıları, test sayılarımızda biraz artış var. Yatan hastalarımızda da yine kısmen artışlar var. Ama bu Türkiye genelinde yaşadığımız bir durum. Şu an sağlık hizmet sunumumuzu aksatacak ya da şey yapacak hiçbir durum yok. Hani bu konuda tedirgin olmanızı istemiyorum. Ama bizim istirhamımız şöyle. Bu tarz özel en ufak şikayeti olan vakalarımızın özellikle kendisi, evet, topluma bir maske ya da şey kısıtlamasından önce öncelikle kendisinin bir şikayeti olan öksürük, aksırık, ses kısıklığı, ateş şikayetleri olan kişinin toplu ortamlarda ya da herhangi bir yolculuk esnasında maskesini kendisinin, yani kendi şeyini hem toplumu korumak, toplum sağlığını korumak için hem de açıkçası yakınlarının sağlığını korumak için maske takmasını öneriyoruz. Bizim günlük vaka oranlarımız 50 ile 130 arasında değişiyor. Yoğun bakımda 22, toplam serviste 22 yatan hastamız var. Bunlardan yoğun bakımda yatan bir hastamız var. Ama biz bununla ilgili gerek uzun bir bayram tatilimiz var. Bununla ilgili Kamu Hastane Birliği yine başkanımız, başkan yardımcımız eşliğinde başhekimlerimizle beraber bir planlama yaptık. Bu planlama dahilinde uzun tatili de inşallah sıkıntısız bir şekilde atlatacağız. Buraları aşı sizi tekrar eski şeye hatırlatmak istemiyorum açıkçası. Çünkü herkes artık bıktı bu şeyleri görmekten, tabloları görmekten. Hazır normalleşmeye geçmişken yine size sadece benim önerim açıkçası. Halk Sağlığı Başkanımız da burada. Onun da önerilerini alacağız. Başhekimlerimiz de var. Onların ekstra önerileri olursa kendileri de paylaşırlar. Bu benim kendi önerim açıkçası.
Yatırımlara baktığımız zaman 9 tane tamamlanan yatırımımız var. 9 tane de devam eden yatırımımız var. Bunlar özellikle 4 yılda bakanlığımızın bize uygun gördüğü proje tutarları 338 trilyon. Devam eden yatırımlarda yine 18 trilyon devam eden yatırımlarımız var. 2021 ve 22 yılında tamamlananları ben söyleyeyim. Özellikle Yağlıdere ASM TSM'miz bitti. Tirebolu ASM TSM'miz bitti. Görele Çavuşlu 112 acil sağlık istasyonumuz bitti. Bir de Merkez Halk Sağlığı Laboratuvarımız bitti. Bunlarla ilgili tefrişatımızı alımların aşamasındayız. Ondan sonra aktive edeceğiz bu kurumlarımızın hepsini. Yine Güce ve Merkez Soğuk Su ile ilgili yine 18 trilyonluk bir bütçemiz var. 2022 yılında yaklaşık 2-3 ay içerisinde Ekim gibi bunları da bitirmeyi planlıyoruz. Devam eden yatırımlar var. Yine Görele ek yatak, 40 yataklı ek bina, Doğankent ilçe, Doğankent Prezis Temmuz ayı içerisinde ihaleleri yapılacak. Proje ihaleleri falan hepsi bitti. Projeleri teslim edildi. Doğankent ve Prezis ile ilgili şöyle bir müjde verebiliriz. 20 ve 27 Temmuz'da ihaleleri yapılacak. Giresun Merkez İkinoğlu, bununla ilgili yer çalışmamız tamamlandı. Bununla ilgili de açılışı yapacağız. Ballıca ile ilgili de geçen hafta yine planlamamızı yaptık. Yine Bulancak'ta. Bununla ilgili de yerimizi belirledik. Bunu da yakın zamanda açacağız. Dereli ile ilgili yer durumumuz henüz net değil. Ama onunla ilgili de işte 2023 planlamasına dahil edeceğiz orayı. Çamoluk'ta projesi teslim edildi. İhale tarihi muhtemelen diğerlerinden 4 hafta sonra falan olacak. Ağustos sonu ya da Eylül gibi de Çamoluk İlçe Devlet Hastanemizin ihalesi yapılacak. Oranın yerle ilgili bir sorunu vardı ama o sorunu da çözdük. Sağ olsun burada DSİ Bölge Müdürümüzün de destekleri çok fazla oldu. Onu çözdükten sonra inşallah Ağustos sonu Eylül gibi o işlemlere de başlayacağız. Yine onarım taahhütlerimiz var. Bizim özellikle Giresun İlhan Özdemir, Profesör Doktor İlhan Özdemir Devlet Hastanemizde ciddi bir şey yapacağız. Orada onarım işine gideceğiz. Parça parça orayı onaracağız. Yine Göğüs Hastanemizle ilgili şeyimiz var, bir sözümüz vardı. Yine Göğüs Hastanemizde bulunduğu yerde bölüm bölüm iyileştireceğiz inşallah. Orada yapısal düzenlemeler yapacağız. Yine eğitim araştırma ile ilgili işte gerek kapı gerek yapısal düzenlemelerle ilgili ödeneklerimiz var. Bunlar şimdi bakanlığımızın bize gönderdiği ücretler. Biz bununla ilgili ihalelerimizi kısa sürede yapıp bu eksiklerimizi de gidereceğiz. Ben öncelikle dinlediğiniz için ve katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Başhekimlerimiz Merkez Hastanede, Eğitim Araştırma Hastanemiz Başhekimimiz Fazıl Hocam burada. Yine Berkan Hocam Kadın Doğum Hastanemiz Başhekimi. Mehmet Hocam var, İlhan Özdemir Başhekimimiz. Diş Hastanesi Başhekimimiz İsmail Hocam var. Fizik Tedavi Başhekimimiz Suat Hocam var. Ve Göğüs Hastanesi'nde Mustafa Hocam var. Sizlerin hastane bazlı, il merkezinde ya da ilçeler bazında soracağınız sorulara hocamlar ve bizler cevap vereceğiz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık efendim.